Aniden ayaklarınızın altında bir sarsıntı hissediyorsunuz. Bacaklarınızın titrediğini sanıyorsunuz. Ama etrafınızdaki her şey sallanmaya başlıyor. Yollar çatlıyor, camlar kırılıyor, binalar yıkılıyor. Hızlı davranmazsanız başınız büyük belada demektir. İşte bir deprem anında hayatta kalmak için yapmanız gerekenler. Depremler, tüm bir toplumu yok edebilen yıkıcı doğal afetlerdir. Yer kabuğundaki tektonik plakaların hareketi sonucu oluşurlar. Bu plakalar sürekli birbirine sürtünür ve şiddetli bir şekilde çarpıştıklarında sismik dalgalar meydana gelir. Bu da hafif bir sarsıntıdan binaları yerle bir edecek kadar güçlü bir depreme kadar değişebilir. Peki böyle bir durumda kendinizi bulursanız hayatta kalmak için ne yapabilirsiniz? Böyle bir şeye hazırlanmanın bir yolu var mı? Masanız nasıl hayatınızı kurtarabilir? Peki toz duman dağıldıktan sonra ne yapmalısınız? Deprem anında hayatta kalma şansınızı artıracak altın değerinde altı kuralı sizin için sıraladık. İlk ve en kritik kural, anında çevrenizi tarayın. Sarsıntıyı hisseder hissetmez etrafınıza bakın. Eğer yüksek raflar, televizyonlar veya cam pencerelerin yakınındaysanız hemen uzaklaşın. Bunlar deprem sırasında ilk devrilen ve kırılan şeylerdir. Eğer biri size çarpar veya üzerinize düşerse sıkışıp kalabilirsiniz. Özellikle deprem riski yüksek bir bölgedeyseniz devrilebilecek ağır mobilyaları, kitaplıkları ve elektronik eşyaları duvara sabitleyerek bu riski önceden azaltabilirsiniz. İkinci kural, çök, kapan, tutun. Acil durum yönetimi kuruluşlarının resmi tavsiyesi olan bu üç kelime, deprem sırasında bilmeniz gereken en önemli şeydir. Önce yere çökün ve sağlam bir masa veya sıranın altına girin. Bu, üzerinize düşebilecek enkazdan korunmanın en iyi yoludur. Sonra sarsıntı durana kadar tutunun. Üçüncü kural, beklemeye devam edin. Deprem durduktan sonra bile bir iki dakika daha saklanmaya devam edin. Çünkü artçı sarsıntılar olabilir veya daha fazla enkaz düşebilir. Artçılar, büyük depremden sonra meydana gelen küçük sarsıntılardır.
Dördüncü kural, yaralanmaları kontrol edin. Siz hayatta kalmayı başarmış olsanız da etrafınızdakiler aynı şansı bulamamış olabilir. Sevdiklerinizi veya yakınınızdaki insanları kontrol edin ve tıbbi yardıma ihtiyaçları olup olmadığına bakın. Eğer ilk yardım eğitiminiz varsa müdahale edin. Yoksa sağlık görevlilerine ulaşmaya çalışın. Eğer biri hareket edemeyecek kadar yaralandıysa onu düşebilecek enkazdan uzaklaştırın. Beşinci kural, yapısal hasarı kontrol edin. Yakınınızdakilere yardım ettikten sonra çevrenizdeki diğer tehlikeleri tespit edin. Gaz kaçağı olup olmadığını koklayarak anlamaya çalışın ve ileride sorun çıkarabilecek yapısal hasarları gözden geçirin. Güvenli bir şekilde yapabiliyorsanız elektrik ve gazı kapatın. Bu patlama veya yangın riskini azaltacaktır. Altıncı kural, toplanma alanına gidin. Eğer Kaliforniya veya Pasifik Ateş Çemberi gibi sık deprem olan bir bölgede yaşıyorsanız, iki toplanma noktası belirlemelisiniz. Biri evinizin dışında küçük depremler için, diğeri mahallenizin dışında büyük depremler için. Bu, sevdiklerinizle bir araya gelip sonraki adımları planlamanızı sağlar. Depremler korkutucu ve tehlikeli olabilir, ancak bu adımları takip ederseniz hayatta kalma şansınız artar. Umarız bir tsunami veya kasırga gibi başka bir doğal afetle karşılaşmazsınız. Ama olursa Nasıl Hayatta Kalınır serimizde yine yanınızda olacağız.